Noktasına ilerledi teröristler ve tam önüne geldiklerinde bombayı ateşlediler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mod indirmeyi göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi buraya geleceksiniz.
Bomba büyük bir gürültüyle patladı, ortalık bir anda toz içinde kaldı.
9 Minecraft
Saldırıda iki sivil hayatını kaybetti.
diyorsunuz.
Teröristlerin diğer hedefi ise meclis binasıydı.
Ya arkadaşlar bu niye açmadı?
Motosikletli iki saldırgan binaya yaklaşıp bombayı patlattı.
9 Minecraft.
Patlamada bir kişi öldü.
Arkadaşlar siz de açacaktır. Durun bir dakika.
3 kişinin hayatını kaybettiği, 30'dan fazla kişinin de yaralandığı saldırıları üstlenen olmadı ama olağan şüpheli terör örgütü Eş-Şebab.
Heh, açtı. Minecraft mod diyor zaten burada. Burada hangi sürümle oynayacağınızı seçin.
Çünkü aynı örgüt bu zamana kadar ülkede düzenlenen benzer saldırıların da faili.
Ya da buradan. İstediğiniz yerden seçin. O X-Ray mod. Bak indiririm.
Heimlich manevrasının hayat kurtardığı tartışılmaz. Ancak lokantada yemek yiyen Amerikalı gencin yakınında işin uzmanı kimse yoktu.
Buradan sonra buraya gelin indirin.
Devreye Heimlich manevrasını amatör olarak denemek isteyen bir aşçı girdi.
Şöyle mesela buraya geliyorsunuz.
Kahraman aşçı boğulmak üzere olan gencin hayatını böyle kurtardı.
Böyle geldim. Aşağı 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 aşağı.
Yer Amerika'nın Wisconsin eyaletinde bir lokanta.
Geldim geldim geldim.
Tavuklu sandviç yiyen gencin ısırdığı lokma soluk borusuna kaçtı.
Tamam. Burada bakabilirsiniz bunlara. Buna basıyorsunuz.
Nefes alamayan genç mutfağa gelip yardım istedi.
Olmadıysa bu.
Onun imdadına aşçı Joseph Reinhardt yetişti.
Hadi arkadaşlar. Yardımcı olduysam yorumlara yazın. Bay bay.